Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci ünite konularından birisi olan yardımlaşma ve dayanışma yolu olarak sadaka konusunu anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Sadaka nedir? iki. Dinimizde sadaka vermek teşvik edilir. üç. Nafile sadaka nedir? dört. Sadaka-i cariye nedir? beş. Fıtır sadakası nedir? Birinci başlığımız sadaka nedir? İslam dininde paylaşma ve yardımlaşmanın yollarından biri de sadaka vermektir. Sadaka bir kişinin kendi isteğiyle yalnızca Cenab-ı Allah'ın rızası için fakir ve muhtaçlara yaptığı maddi yardımdır. Maddi olan sadakada miktar ve zaman sınırlaması yoktur. Kişi istediği zaman ve istediği miktarda sadaka verebilir. Ayrıca sadaka verecek kişinin zengin olması da gerekmez. Bu yüzden sadaka zekattan daha kapsamlı bir yardım şeklidir. Zekat, sadakanın farz olan kısmına denir. Sadakanın çeşitleri. bir. Farz olan sadaka, buna kısaca zekat denir. Önceki konularımızda zekattan bahsetmiştik. Dileyen o videolarımıza bakabilir. iki. Vacip olan sadaka. Kıymetli öğrenciler, bu fıtır sadakasıdır. Her Müslümanın vermesi gereken ve vacip olan bu sadaka Ramazan ayı içerisinde verilir. Buna fitre de denir. üç. Nafile olan sadakalar. Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla maddi yardımların yanı sıra ibadet niyetiyle yapılan her türlü iyi ve güzel işlere denir. dört. Sadaka-i cariye, öldükten sonra da amel defterimize sevap yazdıran sadakadır. Cami yapmak, yol yapmak, ağaç dikmek, faydalı ilmi eser bırakmak gibi insanlara faydası dokunan her çeşit iyi işlerdir. İkinci başlığımız, dinimizde sadaka vermek teşvik edilir. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde inananlara sadaka vermeleri öğütlenir. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Bakara suresi altmış yedinci ayet.
Yine Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmaktadır. Her insanın sadaka vermesi gerekir. Üçüncü başlığımız nafile sadaka nedir? Sadaka, Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem her iyilik, güzel iş bir sadakadır hadisinde buyurduğu gibi maddi yardımların yanı sıra ibadet niyetiyle yapılan her türlü iyiliğe, güzel ve yararlı iş ve davranışlara da denir. Örneğin İslam'da bir hastayı ziyaret etmek, birine güler yüzle selam vermek, otobüste yaşlı bir insana yer vermek, yaşlı bir insanı karşıdan karşıya geçirmek, birine gönül alıcı güzel bir söz söylemek de birer sadaka olarak kabul edilmektedir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadisinde geniş anlamıyla sadakaya örnekler verilmektedir. Örneğin bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Güneşin doğduğu her gün insanın bütün eklemleri için sadaka vermesi gerekir. İki kişinin arasını düzeltmen sadakadır. Bir kimseyi kaldırarak hayvana binmesine yardımcı olman veya eşyasını ona yüklemen sadakadır. Güzel söz de sadakadır. Namaza giderken attığın her adım sadakadır. Yoldaki rahatsızlık veren şeyleri kaldırman sadakadır. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem selam vermenin, çevresindeki insanlara güler yüzlü davranmanın, kaybolan birine yol tarifinin ve iyi görmeyen birine rehberlik etmenin, kişinin ailesi için yaptığı harcamaların ve bu gibi şeylerin sadaka kapsamında olduğunu bildirmektedir. Buna göre kişinin insanlar, hayvanlar, doğal ve sosyal çevre için yaptığı her türlü iyilik, lütuf ve ihsan sadaka kapsamındadır. Dördüncü başlığımız sadaka-i cariye nedir? Sevgili öğrenciler, bazı sadakalar kişi öldükten sonra da ona sevap kazandırmaya devam eder. Bunlara sadaka-i cariye denir. Kesintisiz bir şekilde sürüp giden, devam eden sadaka demektir. Bir hadiste sürekli sevap kaynağı olan güzel işler şöyle belirtilir. Ademoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. Üç kimse bunun dışındadır. Kesintisiz sadaka, yani sadakayı cariye meydana getirenler, topluma yararlı bir ilim yani talebe veya eser bırakanlar ve kendisine hayır dua eden hayırlı çocuk yetiştirenler. Sevgili arkadaşlar, bu hadisi şerife göre yol, köprü, çeşme, mescit, yoksullar için aşevi, hastane ve okul gibi hayır yerleri, Cenab-ı Allah yolunda yapılan vakıflar kesintisiz sadaka kapsamındadır.
İnsanlar bu gibi yerlerden yararlandığı sürece bunları yaptıranlar, yapılmasına vesile olanlar, yol gösterenler, destek olanlar gerek sağlıklarında gerekse vefatlarından sonra sevap kazanmaya devam ederler. Yine insanlığın yararlanması için ortaya konulan keşifler, bilimsel çalışmalar ve kişinin vefatından sonra kendisinin rahmetle anılmasına sebep olacak evlat da kesintisiz sadaka kapsamındadır. Beşinci ve son başlığımız fıtır sadakası nedir? Sevgili öğrenciler, aklımızda daha iyi kalması için bunları da madde haline getirdik. Şimdi onları okuyalım. Sadakaların içinde en çok bilineni ise fıtır sadakasıdır. Fıtır sadakasına halk arasında fitre de denir. Dinen zengin sayılan bir Müslümanın fitre vermesi vaciptir. Fitre, zekat gibi yılda bir kez verilir. Fitre verilirken niyet edilir. Miktarı bir kişinin günlük gıda gereksinimi kadardır. Bu miktar ülkemizde her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenir ve duyurulur. İsteyenler bu miktarın üstünde de fitre verebilirler. Fitre vermeye en yakınımızdaki ihtiyaç sahiplerinden başlanır. Fitre en küçük çocuklar dahil evde yaşayan herkes için ayrı ayrı verilir. Çocukların fitrelerini anne ve babaları verirler. Fitre Ramazan ayında verilir. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.